Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem evde babanızın sizi saygın bir şekilde görmesi için ve size karşı değer vermesi için yapacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak alalım ve çantanızda bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde birçok değişiklik olacaktır. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem çevremizde saygın bir insan olmamızı sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine nokta koyduğum yerlere adınızı, altına doğum tarihini ve anne isminizi yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı sürekli yanınızdan ayırmayın. Bunu ekran görüntüsünü alalım. Bilgisayar çıktısını alıp yanınızda taşıyın. Güzel şeyleri fark edeceksinizdir. 20 günlük bir süreç içinde her şey yoluna gelecektir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da daha farklı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.